Mustafa hadi gel oğlum, kahvaltımızı yapalım. Ayağı acıktık ya. Kar yordu bizi oğlum.
Vallahi yorulduk ya.
Hadi bakalım, afiyet olsun kuzum. Yiyelim.
Yorulduk oğlum. Kar açması bizi yordu ya.
Evet.
Bayağı da kar var.
Bayağı yağmış ya buralara valla. Bu kadar beklemiyordum.
Şu masanın üstü kaç santim gelir baksana.
otuz beş falan vardır ya.
otuz beş var buralarda.
otuz beş var. Güzel yağmış.
Evet oğlum. Şuraya at oğlum. Döndür şuraya. Şuraya koy. Heh. İyi mi? Şu kara da atarsın.
Akşam güzel olur.
Heh.
Böyle biraz daha geniş koyabilirim.
Oldu değil mi? Evet. Aynen. Dur hemen kap. Bırak şuraya. Bırak bakayım yanıma. Bırak Safir. Safir bırak oraya. Çekil. Mustafa istersen şöyle bir dolaşalım oğlum.
Biraz gezelim dolaşalım.
Gezelim. Biraz oduna bakalım bulabilirsek.
Hava güzel. Evet. Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım. Hadi Safir gidelim. Ha nerede kızım, bulamadın mı?
Evet. Mustafa akşam parti mi var oğlum?
Akşam çok güzel olacak.
O zaman şuradan bir saniye oğlum.
Birbirine karışmasın da.
Yani bu yılbaşını da şeyde mi geçireceğiz kuzum? Kampta mı geçireceğiz yine?
Yine kampta geçireceğiz geçen seneki gibi. Bakalım güzel bir şeyler olacak inşallah akşam ya.
İnşallah bakalım oğlum.
Şöyle koyarsak.
Oo, mükemmel. Akşam karanlıkta biraz daha iyi alırız, olmaz mı?
Evet.
Güzel oldu. Ona doğru yatalım. Bunları da açması bir dert. Evet. Dur bakalım. Şöyle atalım, şunu tutsun.
Oldu oldu. Güzel.
Şöyle de atabiliriz. Evet. Hazırlıklarımız tamam o zaman. Güzel olmuş Salih.
Güzel olmuş.
Atayım mı Safir? Atıyorum kızım. Gel burada burada. Attım. Getir kızım getir. Bulamadın mı? Getir kızım. Heh, koy dizime. Şuraya koy. Atıyorum Safir. Atıyorum kızım. Attım. Getir kızım. Getir şuraya koy. Mustafa hadi bakalım. Afiyet olsun oğlum.
Afiyet olsun baba.
Ayaz çıktı oğlum.
Çok kötü olacak gece.
Yemeğimizi yiyelim. Ateşi güzelce bir besleyelim oğlum. Sağlam.
Bir yılı daha bitirdik baba.
Evet oğlum. Gece on ikide on saniye kala geri sayımı başlatalım o zaman.
Yaparız artık, ne yapalım.
on dokuz sekiz diye yeni yılımızı kampta yine ormanda geçireceğiz bakalım. Geçen yılda yılbaşında kamptaydık. Yeni yıla nasıl girersen öyle gidiyor değil mi?
Evet.
Ama bayağı kamp yaptık Mustafa. Gitmediğimiz yer kalmadı ya.
Birazdan yıldızlar da çıkar. Yıldızları izleriz artık.
Hava açık ama şey var, ayaz var.
İyi ayaz var ya.
Açık havada ayaz çok oluyor. Ateşimiz güzel yandı Mustafa.
Vallahi güzel yalnız da hava çok kötü ya. Eksi kaç acaba bugün?
Vallahi bilmiyorum oğlum, hiç şeye bakmadım ama bir ölçmek lazım.
Tahminim eksi on beş rahat.
on beş on altı var oğlum.
Bir bakalım. Bu ne baba ya? Eksi dokuz gösteriyor.
Eksi dokuz değildir oğlum burası.
Eksi dokuzdan fazla ya.
Eksi dokuzdan fazladır oğlum. Sen nereye baktın?
Bolu merkezi olarak bakıyorum da.
Yok, Bolu merkeze bakmayacaksın. Gerede, Gerede tarafına bakacaksın oğlum.
Gerede de iki üç derece rahat oynar.
Oynar eksi dokuz ise eksi on iki, eksi on üçtür.
Bir de yüksekliğimizi de katarsak eksi on beş rahat ya.
Evet. Eksi on beş var oğlum.
Çünkü kesiyor yani ayaz.
Ya çadırın üstü donmuş ya. Bardaklar dondu, suyumuz donmuş, çay demleyeceğiz, demleyemedik ya.
Ateşimiz güzel yanıyor ama.
İşimiz güzel.
Marshmallow'umuz var. Oo.
Odunumuz bol ya, sıkıntı yok.
Yani odun bol oğlum. Hmm. Hmm. Mustafa. Bu iyi oldu oğlum ya.
Evet.